Ay Tokyo'ya geldim ya. Arkadaşımı görmeye ya. Umut, Umut diyen arkadaşım buradaydı. Burada çalışıyormuş Tokyo'da. Araba var mı ya şuralarda? Hmm, araba, araba. Araba var mı? Şurada bisiklet varmış. Bisikletle gidelim ben. Bisiklet kaç basıyor acaba? Hadi ya bisikletim. Ne yavaşmış. Arkadaşımı arasam mı acaba? Saatte altı geleceğime altı. altıda geleceğimi biliyor mu acaba? Ana söylememiştim ya. Hala uyuyordur. Köprüden mi gidiyorduk ya bunun yoluna? Unuttum. Şu taraftan. Şu taraftan gidiyoruz. Ha, şurada araba vardı. Ay. Tokyolu kişiler de çok değişikmiş. Hangi dil konuşuyor acaba? Acaba ne oldu bir Tokyo hocam? Ay ben de şu... Hmm, ben de var ya arkadaş. Şu arabaya atlayayım. Dur, şu arabayı satın alayım. Şu arabayı satın alayım. Bu taraftan mıydı evi ya? Ha şuradan da. Basıyor. Villalı evler çıkacak burada. Arkadaşımı arayayım bari. Dırt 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 dırt.
Alo?
Neredesin Umut?
İyiyim. Neredeyim? Evdeyim. Biraz dışarıda dışarıda oturuyorum.
Ben seni bulamadım.
Ben seni bulayım mı? Tokyo merkezinde misin? Neredesin?
Sana söyleyeyim mi?
Ha?
Ben şu ma- e, şey pazarın o taraf var. Orada buluşak.
Tamam. Oraya Tamam.
Pazarın orada. Hadi bay bay. Çıkırt.
Bay bay.
Ay şu tarafta buluşacaktık. Pazarın şurası. Şu arabayı satın aldık, iyiymiş.
Hah, evet pazara geldim. Acaba Tony burada mı?
Hmm, dın dın. Şu Umut burada mı acaba? Pazara geldik.
Aa, Tony ile burada tenis oynarız ha. Tenis sahası da varmış. Şu Tony'yi bir saattir bekliyorum ya. Tony'yi arayayım bari. Ring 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 ring.
Alo.
Alo Tony. Niye gelmiyorsun bir saattir?
Manavın oradayım.
Ben de manavın oradayım. Ben şu an benzinliğin orada biraz içecek alacaktım da. Alamıyorum ya, param yok. Bitti param. Jip alabiliyorum ya. Jip aldım bir tane. Jip adı.
Bak şu an ben pazarın pazar, manavın oradayım.
Ah Tony. Ben de oradayım ama kimse yok. Ben de bak diğer pazara gideyim o zaman.
Geldim bak. Yo, bak görüntülü arıyorum, tamam mı?
Tamam.
Bak. Buraya da. Gördün mü? Hatırladın mı?
Ha Tony. Orada mısın? Ben diğer pazardaymış.
Yeşil binalı, uzun binalı bir şey var yanımda da. Geliyor musun?
Dur geliyorum aynen.
Bir tane satılık, bir tane satın bir araba aldım. Bir tane araba. Bu arabada ne kadar basıyor?
Ring ring ring.
Alo.
Tony benim ben kaza yaptım arabayla. Çok uzaklardayım.
<clears throat> Zaten geliyorum. En başta mısın?
Evet en baştayım.
Dur sen sana bir bakayım. Orada da hastanede olacaktı en başarıda. Doğru değil mi?
Evet. Büyük büyük bir bina var. Uy bak. Aa, burada aa, kiralık araçlar varmış burada.
Nerede diyor bu?
Aa, kiraladım bir tane hemen.
Benim geldiğim taraf. Tamam bu, bu saç saçma sapan araba. Adamın buradayım.
Tony helikopter kiralayabiliyorum desem. Ha, telefonu kapatmış ya. Aa Tony.
Tony, he Umut. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Türkçe öğrendim ben.
Türkçe öğrendin mi?
Evet.
Aa öğrenmiştin. Ben de Türkçe alıştığım için. Öğrendim ben.
Ha bak yeni araba aldım böyle burada.
Oo güzel. Çok güzel olmuşsun. Ben de kiraladım bunu. Dur kiradan çıkartayım, para gitmesin. Hemen götüreyim onu yerine. Tamam.
Bana da bir araba alabilir misin ya?
Tamam.
Şuraya kira
Şuradaki yeşil arabayı almak ister misin?
olur. Sarı yeşil.
Aa, ona dur. Şu, şu kadar mı paraydı? Evet. Tamam. Size şöyle parayı vereyim.
Uy çok güzel.
Alın siz şunu. Tamam. Nasıl araba?
İyi.
Evin ne taraftaydı?
Evim.
Ben seni takip ediyorum.
Tamam dur bir dakika. Evim neredeydi ya? Burası çok karışık. Ben çok gelmiyorum ya buraya Tony.
Dümdüz gidelim mi?
Gel gel Tony buradan galiba.
Dur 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 dur.
Ne oldu? Tony bir şey mi oldu?
Evet, geliyorum.
Tony gel.
Bas.
Tony sende ehliyet var mı?
Var var. Burası biraz değişikmiş. Sen öbür tarafta niye dönüyorsun?
Terse mi gidiyorum ben şimdi?
Evet.
Abi Tony ne oluyor benim arabaya ya?
Ha, dümdüz böyle gideceksin.
Aynen gidelim Tony buradan dönelim. Aynen buradan dönüyoruz. Hı, bu yoldan gidelim.
Bu yollar çok değişikmiş.
Aynen her yer falan. Hep yer.
Burası Japon olarak mı e, oluyor?
Evet Japonya'nın bir kenti burası.
Hmm.
Japonca konuşuyorlar burada. Ha bak işte üst geçidi de gördük, adı da yazıyor. Aynen gel buradan buradan. Gel Tony.
Tamam.
Tony.
Geliyorum.
Tony burada kanalizasyonları göstereyim mi sana?
Dur. Şu an öndesin araban.
Buraya geldik ha. Buradan da bir yere gidiyorduk.
Dur.
Tony burada ağaçların yanından geçmek e, yasak değil bu arada.
Dur bir saniye.
Ne oldu Tony?
Araba.
Araba mı kaldı? Gel bak bu ağaçların arasından yasak da olsa geçelim. Yoksa evimizi çok zorlayacağız.
Geliyorum ben.
Oy çarptım ağaca. Tony kaybolduk galiba.
Burada yaşayalım.
Olur burada yaşayalım. Sen burayı kiralasana ya.
Satın alayım.
Kiralıkmış ya. Bak.
Satın, ha, satınmış. Aldık biz burayı, tamam mı? Tamam. Şöyle paraya vereyim. Tamam. Burası bizim artık.
Teşekkür. Teşekkürler. Furkan bak burada satılık diye Japonca yazıyor. Ben Japoncayı da öğrendim.
E bakayım.
Bak. Jacuzzi. Pardon.
Hmm, tamam.
Burası da güzelmiş ha.
Evet ya.
Burada kalalım ya. Benim evimde zaten parti yapılıyor ya. Orada çok şey yapalım. Ben de kiraya verdim evimi.
Burası Japonların yeri olmalı böyle.
Aynen. Ne oluyor burada?
Böyle de onlar Japonca e, ninja şey var.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl girdin?
Gel şuradan kapı var.
Aa. Hadi boks yapalım.
Burası işte Japonların ninjası.
Hani ninja yapalım. Ben öğrendim biraz. Hadi baş. Kostümleri giy. Tamam mı? Dur özelliklerini yapayım ben.
Tamam.
Ayarlayayım. Öldürme modu aktif. Sen de yap.
Ben Spiderman'e dönüştüm.
Tamam, ben benim de zaten kostüm üzerimdeydik.
Spiderman sen dönüştün mü?
Baş. Kim vermişti? Başla. Ha. Tamam tamam Tony, tamam tamam öleceğim, dur Tony. Senin, senin kostüm tamam demir, elim acıdı ya.
Nasıldım?
Benim kostüm kumaş. Elim acıdı ya.
Sen niye gerçeğini almıyorsun?
Neye inanmıyorum?
Biraz sağlamını. Sağlam işte. Teknolojiyi takalım o zaman.
E, benimki kumaş kumaş. Ama seninki demir gibi bir şey.
Sen... Benimkisi gerçek.
Bak.
Çok güzelmiş buralarda.
Ama bu, buradan niye kapı koymuşlar ki Japonlar? Ha, sipariş alıp vermek.
Özür dilerim.
Ben de seni özledim.
Bu sesler ne ya?
Tony ben bir gezintiye çıkıp geleceğim ya. Bir tane bir arama duydum. Geleceğim hemen, tamam mı? Sen burada takıl.
Tamam. Ay ben de biraz şöyle gezeyim.
Ha? Tamam. Tamam kardeşim. Kiradan çıkarıyorum. Tamam hadi çıkardım. Parayı da alayım. Teşekkürler.
Ne tarafta lan?
Ring ring ring.
Alo.
Tony ben kiralıktan çıkardım evi. Tamam mı?
Hangi evi?
Kendi evimi.
Tamam evet.
Sen senin sen dur. Seni bu gel tenis sah futbol sahasına gel, futbol oynayalım mı biraz?
Ne tarafta?
Ne tarafında ya? Futbol sahası tarafında. Ben bir de bu çok yakında değil ha.
Evin yanında mı bizim?
Ben de bisikletle geliyorum. Allah Allah. Geliyorum. Geliyorum.
Birbirimizi kaybetmemeliyiz.
O Tony. Lavlı bir yer var.
Sana bir söyleyeyim mi?
Ha?
Az önce ben yanlışlıkla düşüyordum arabayla. Ama düşmedim.
Tony ben seni bulamıyorum ya.
Bizim evim var, bizim ev.
Ha, oraya mı gideyim?
Evet orada buluşalım.
Seni buldun mu? Odun bir yerde galiba gözüksene. Tony.
Umut.
Efendim.
Ne taraftasın?
Dur buldum galiba evi.
Evet orada ben de geliyorum. Akşam olmuş Tony. Telefonu kapat.
Tamam hadi bay bay. Çık git.
Bay bay.
Şurada işte. Gördün mü ismimi?
Neredesin? Ha Tony. Atla bisiklete bir tane.
Şurada arabamız kalsın, tamam mı?
Ha, aynen arabamız orada mı?
Evet biz, benimkisi orada.
Benimki de biraz çok uzakta değil ya. Oraya park ettim arabamı.
Tamam benimkisi burada kalsın, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Gel bisiklete atla.
Merhaba, ben geldim, bisikletleri şuraya koyayım. Ben de kendime aldım bir tane. Param o kadar var.
Gel bisiklete atla gel.
Nasıl hangi? Arkana biniliyor mu senin? Çok daha ben binemem galiba. Çok daha çok çok böyle çok daha.
Sen kendi bisikletine bin.
Tamam. Arabayla mı gitseydik?
Arabaya olmuş.
Tamam hadi. Nereye? Tony beni takip etsene.
Tamam.
Gel, ben buraları biliyor musun? Futbol sahasına gidelim. Orada biraz gezinelim, tamam mı? En son hatırladığım... Bak burada eski dönemlerde idamlar yapılıyormuş Japonya'da. Bakalım mı? Ama sakın düşme, tamam mı? Burası çok...
Ama korkuyorum ya.
Boş ver. Dur dur yavaş yavaş yavaş.
Gece.
Sakın dur dur dur. Dur bak, buraya girmek biraz yasak gibi.
Oo.
Atlayacağız, tamam mı? Biz süper kahramanız. Anladın mı?
Oh!
Tony?
Ha, tamam olmadı, bir şey olmadı.
Tony korkutma beni, atla. Hadi gel. Tony gel. Çok çok da zor değil.
Hua.
Hayır ya Tony.
Biraz sonra düşecek.
Böyle diye vuruyormuşum sana, düşüyormuşsun aşağı. Koş.
Buralarda zombi geziyor mu?
Çok gezmez gezmez. Tokyo çok temiz bir şehir. Pikachu. Aa. Neyce konuşuyorsun sen kardeşim? To ya
İşte şey Japonca konuşuyorum.
Ha, senin kostüm Japonca konuşma özelliği var değil mi?
Ben de biliyorum.
Nasıl yok mu senin?
Biraz bili e, biraz biliyoruz.
Aa, meşale varmış, şunu alayım şuradan. Gel birlikte kendimizi aydınlatırız gel. Dur şu elime takayım.
Burada da var lav.
Ne? Gel bakalım. Gel Tona. Al. Hadi hızlıca gidip atlayalım.
Yan tarafta bir şey var, gördün mü halıyı?
Evet bir şey var.
Oraya gidelim. Sen önden git.
Dur.
Bir şey olmasın Umut sana.
Ayağım kayıyor. Tony. Uy, tutundum.
Çabuk.
Ay korktum. Çok korkuyorum. Tony. Çok güzel ha bura.
Karşımıza. Oy ben de çok acıktım ya.
Yemek var bende, vereyim getireyim mi?
Versene biraz.
Dur. Al sana biraz yanımda şey taşıdım. Et. <laughs> Al. Bende yemek var zaten.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Alın.
Oh.
Hadi gel. Karanlık bir yer olursa söyle, bende meşale var.
Bende de bir tane var.
Şuraya koyayım mı bir tane?
Koy.
Aydınlansın şuralara. Burası tam yapım aşamasında sağlamlaştırılıyor. Eskiden kullanıyorum. Başımıza bile çökebilir bura, biliyor musun? Dikkatli ol o yüzden. Enkaz parçasını taşıyabilir değil mi senin şey kostüm? Benim, ben de taşıyabiliyorum. Benim kostüm değil. Ben kendim taşıyorum.
He.
Çünkü benim bir tane örümcek ısırdı. Bir şeyler oldu ama. Aa geldik yine. Aa bisikletlerimizin yanına geldik. Hadi gel. Benim gibi.
Wow.
Uy.
Ben, beni izliyor musun? Şuradan şuraya atlayayım mı?
Tony bak. At yapma. Tony. Yapma.
Hakkını helal et.
Tony. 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 Aa, Tony öldü gitti. He. Aa, orada. Aa.
Geliyorum.
Tony yaşadın sen. Ali, dring, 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 dring.
Pembe helikopterle geliyorum. Alo.
Sen iddia atılan yerlerde var ya, spawn point bölgesine düştün. Yani ölmedin.
Tamam, ben pembe helikopterle geliyorum.
Pembe helikopter. Nereden aldım? Gel futbol sahasına. İşte baka baka gel. Futbol sahasına geldim.
Ben kırmızı helikopteri seçtim, tamam mı?
Tamam. Sen gel, tamam mı? Ben şöyle bir bisikletimi kilitleyeyim.
Oo.
Hiç gitmiyor ya. Yok yok yok. Kralı olacaksın. Atacaksın topu.
Ne taraf?
Bir basacaksın. Seni topu. Dalmaya gitmeyen bazıları açık oldu. Akşam akşam Tony ile görüntüye gitti zaten bu. Buralar çok tehlikeli. Hırsız falan oluyor. Tony gelsene, üşüdüm ben. Isıtma sistemi yok bunda hadi.
Tamam geliyorum. Zor bulunuyor evler. Helikopter çıldırıyor.
Ne diyor? Tony iyi misin?
Helikopter belki düşebilir.
Dikkat et. Ben ehliyetin yok senin kesin.
Helikopter ehliyetim şey. Biraz var işte. Çok sürme. Değil mi?
Neredesin? Üstlere bakıyorum da. Ben şurada e, Tok Tokyo Spor şey değil. Tokyo Spor. Öyle öyle geçiyor. Tokyo Spor şey değil. Stadındayım.
Oo.
Tony.
Nerede? Tamam.
Hadi Tony ya.
Ben bir tane oteldeyim.
Tony yeşil Böyle binalar var mı? Bütün binalar birleşmiş böyle.
Allah!
Tony? Tony? Kostüm iyi mi senin?
İyi. Çok kötüyüm.
Sen kesin bir yerin kırıldı. Ben geliyorum ya yanına.
Çok çok kötüyüm.
Hop, hızlıca gidelim. Hoppa. Şimdi akrob akrobatik hareketler. Tony, Tony nerede ya acaba? Tony'nin kostümü acaba nereye savruldu? Bayağı bir uçmuştur bu.
Ay geliyordur ya. Ay çok kötüyüm. Ah.
Ha Tony iyi misin?
Çok kötüyüm.
Tony iyi misin? Gel. Gel. Gel.
Ah.
Tony kostüm sana zarar veriyor. Bence bunu çıkarma. İyi, iyi misin?
Burası Japonların yeri.
Dur şurada bir hastane hastaneci ablayla konuşayım. Benim bir arkadaşım var şu hastanede. Büyükşehir Hastanesi en üst katta doçent doktor.
Ay.
Ee,
Ay. Çok kötü acıyor ya.
dur, dur, dur ben.
Şurayı kırdım gücümle. Çok kötü acıyor elimde. Gel.
Merhaba Semih. İyileştirir misin bizim arkadaşı? Yüksek bir yerden düştü de. Evet, iyileştirebilirim. Tamam. Hadi gel Tony.
Ne taraftasın?
Hastanenin orada. Hani senin savrulduğun yer var ya.
Pembe olan pembe helikopter.
Tony hayır gel buraya.
Hangi renk bina?
Buraya buraya gel. Oraya değil. Tony buradayım buradayım. Tony. Tony gel.
Evet.
Şuradayım. Helikopter sürmeyi biliyor musun bilmiyor musun dedim. Biliyorum dedim bak. Helikoptere düşürdüm bir.
Helikopter ama çıldırdı.
Ne? Aa sırtın mı bir şey oldu?
E, evet.
Gel. Arkadaşım bir sırtına baksın. Semih. Efendim bak arkadaşım burada. Arkadaşın robot mu be kardeşim? Yok. Ro- robot değil. Kostüm giymiş. Arkandan bir ha?
Ben çok ünlü birisiyim. Demir adam. Ay gerçekten e, Iron Man.
Tony, Tony Stark.
Her zaman Iron Man, White Man.
Ne diyorsun be kardeşim? Türkçe konuşsana. Kardeşim arkanı dönsene.
Aa, döndüm.
He, tamam. Arkanı dönsene kardeşim. Ha, çok bir şey yok. Hemen oraya bir pansuman yaptım hızlıca. Bir, bir şeyin kalmaz.
Aa, oldu mu?
Hadi giyin. İyisin maşallah.
Tamam.
Hadi gel. Görüşürüz Semih, ben parasını sonra öderim. Tamam. Antalya ne işte?
Japon yerinde kavga eder mi? Japon ninja falan.
Onlar bizi yerler, onu söyleyeyim de ben denedim.
Hayır hayır ikimiz.
Ben de, bir şey söyleyeyim, ben denedim. Ee, beni yediler vallahi.
İkimiz ikimiz tek.
Hatırlıyorum. Ha?
İkimiz. Sen orada dur.
Olur. Tamam.
Bir, dur. Bir, iki, üç.
Seni patatesle döverim.
Uydurman gücü.
Yaklaşma bana. Al sana. Al sana bombe.
Al sana bombe.
Korkak kostümünü giymiş, elimi acıtıyor bir de ya. Elim çok acıyor Tony. Kostümünü çıkarırım sana. Kostüm çıkaramazsın tabii ki. Üstüne bağlanmış çıkartamazsın. Noob.
Uah.
Kaçma lan Tony. Al sana Tony. Hep kaçacak mısın böyle? Böyle kaçıyorsan yani ağlayacaksan.
Sen kime ağlayacaksın diyorsun lan?
Tony tamam Tony.
Öldür. Ah.
Vurma Tony yeter. Dur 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 vurma. Dur dur dur.
Öldür. Aydırma gücü.
Tamam tamam.
Aydırman gücü.
Rush yapacağım da gördüm. Dur dur dur.
Uydurman gücü.
Yapma yeter. Semih Semih Semih. Semih yardım. Semih. Semih şunu tut. Ne yapıyorsunuz be kardeşim? Var mısın? Gelme yeter ya. Ama.
Sen kavgaya başlattın.
Ben bir başladım ki. Hayır yarım kalbim. Hadi hadi. Hayır hayır Tony. Ya lütfen. Tony Tony. Aa, bacağım. Lan Tony. Gittin oğlum sen Tony.
Gel yanıma.
Gel buraya Tony.
Ay gel yanıma gel. Özür dilerim. Tamam özür dilerim.
Hadi.
Affediyor musun öyle?
Affetmiyorum yeter.
Tamam bak.
Tamam affediyorum.
Çekip son.
Tamam.
<clears throat> Hepinize merhaba. Ay hepinize merhaba arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar bugün e, Umut'la birlikte hikaye çektik. Tokyo. Arkadaş Umut da yanımda, doğru değil mi?
Evet arkadaşlar, Spider-Man oldum.
Ben de demir adamdım arkadaşlar. Siz like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Umut beni dövüyor arkadaşlar, ondan da öyle.
Kalk sen istiyorsan.
Ondan da arkadaşlar zaten ben de Umut'un ağzını burnunu kırırım, o kim arkadaşlar? İşte öyle bir şeyler oluyor.
Ölsen.
Arkadaşlar öldüm. Şimdi arkadaşlar Tokyo haritasında olduk. Hadi arkadaşlar like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.